MENZİL'DE 3 ŞEYH. Seyda Şeyh Seyyid Abdülbaki Hazretlerinin 3 halifesi. Menzilde taht kavgası var diyenler iyi dinlesin. Allah dostlarına iftira atmayı görürsünüz. Menzil cemaatinde böyle kavgalar asla olmaz. Hepsi iftiradır, sol mecranın yalanlarıdır. Gavs-ı Sani Abdülbaki Hazretlerinden sonra 3 halifesi irşat yapacaklardır. Hepsi de menzilde olacaklardır. Üçü de çok kıymetli Allah dostlarıdır. Seyyid Muhammed Saki Hazretleri ve Seyyid Fettah Hazretleri açıklama yapmışlardır. İrşat yerlerini açıklamışlardır. Seyyid Muhammed Saki Hazretleri buyurmuştur ki, Gönül işidir. Gönlünüz nerede ise siz oraya intisap ediniz. İsteyen 3 seyitten birine intisap edebilir. Namazları ise yaş olarak kim en büyük ise o. O yoksa o zaman en büyüğü. O da yoksa en büyüğü, o da yoksa tayin edilen birisi kıldıracaktır. Rabbim fitnede muhafaza eylesin bizleri. Rabbimiz kaymaktan, caymaktan, fitne çıkarmaktan muhafaza eylesin bizleri kardeşlerim. Tekrar hatırlatıyoruz. Herkes iyi bilsin ki 3 halife de irşat makamındadır, Allah dostudur. Üçü de yan yanadır. Sofilerin gönlü kimde ise ona intisap edebilir. Kimse şeytanın vesvesesine aldanıp boşlukta kalmamalı. Rabbimiz 3 halife hazretlerine irşadını ve makamını âli eylesin. Mürşitlere güç kuvvet versin, Allah mübarek etsin, Rabbimiz bizi bu kapılardan ayırmasın inşallah. Bu yolda tam teslimiyet çok önemlidir kardeşlerim. Bir gün Şeyhi İbrahim Ethem Hazretlerinin yanına çağırtır. Benim canım şarap istiyor. Falan çarşıda falan dükkanda vardır. Git bana al getir der. İbrahim Ethem Hazretleri hiç kalbini bozmadan, itikadını zedelemeden hemen kalkıp söylenen dükkana gider. Şarabı alır getirir. Şeyhine arz eder. Şeyhi artık canım istemiyor diyerek şarabı reddeder. İbrahim Ethem Hazretleri için imtihan devresi başlamıştır artık. Şeyh onu tecrübelerinden geçirmektedir. Aradan bir müddet geçer. Şeyhi tekrar onu çağırarak canım güzel bir kadın istiyor der. İbrahim Ethem Hazretleri peki kurban diyerek huzurundan çıkar. Düşünmeye başlar. Şeyhimin emrini acaba nasıl yerine getireceğim diye. Eskiden olsaydı padişahlık zamanında etrafında birçok güzel kadın vardı. Fakat şimdi ne yapacağım, şeyhimin arzusunu nasıl yerine getireceğim diye düşüne düşüne eve varır. Eve girer hanımına, hanım kalk, En iyi elbiselerini giyin, zinetini tak. Beraberce şeyhimin yanına gideceğiz der. Hanımı hazırlanır, beraberce çıkarlar. Şeyhin huzuruna vararak, efendim, emriniz üzerine getirdim der. Şeyhi ne getirdin evladım diye sorunca, siz benden genç ve güzel bir kadın istemiştiniz. Kendi hanımımdan daha güzelini bulmama imkan olmadığından onu getirdim diye durumunu arz eder. Şeyhi ise İbrahim Ethem Hazretlerinin hanımını hemen geri gönderir. Yapmış olduğu bu tecrübeyi kafi görür. İtikadını, teslimiyetini tam olarak ölçen Şeyh Efendi hemen İbrahim Ethem Hazretlerine halifelik verir. İbrahim Ethem Hazretleri de zamanın en büyük evliyası olur.
Hepiniz de hoş geldiniz. Bizim taziyemizi paylaştınız. Allah razı olsun inşallah. Bu tarik-i aliye Allah için olması lazım. Tarik-i müstakimdir. Peygamber Efendimizin sünneti üzerinde olması lazım. Da intisap edecek insanlar Allah için yapsınlar. Ne için veyahut da bazı yanlışlıklar yaparlarsa çok büyük yani imanından da korkabilirler bence. Çünkü Allah Azimüşşan'ın yoluna zarar vermiş olurlar. Buna çok dikkat edelim. Allah için bu hizmetleri büyütelim. Elimizden geldiği kadar çalışalım. Binlerce Peygamber sahabeleri vardı. Hepsi Allah için çöllere, yollara düştüler. Hizmet yapmaya çalıştılar. Kimse kimseyi kırmadı, kimse kimsenin aleyhinde konuşmadı. Herkes, hepsi kardeş oldu. Biz hepimiz kardeş olalım. Bu hizmetlerimizi büyütelim. Bunu da katlayarak büyütelim. Eğer buna zarar verecek insanlar çıkarsa onlar için yani güzel bir şey söylenmez. Allah Azimüşşan onun hesabını sorar. Bence bunun hesabı da çok ağır olur. Yani estağfirullah iman gidebilir. Çünkü Allah Azimüşşan'ın yoluna zarar vermiş olur. Bu tarikatı müstakime zarar vermiş olur. Buna dikkat edelim. Allah için gönlünüze göre ondan sonra zikrinizde, ibadetlerimizde devam edelim. Ama bu saatten sonra zikirleriniz hepsi iptal olmuştur. Vekillikleriniz iptal olmuştur. Yani bir kişi kalkıp bu saatten sonra tövbe veremez. Yani herkes vekil de tövbe veremez. Sofi de zikrini soracak bundan sonra. Bütün zikirlerini yenilemesi lazım. O yüzden hiç kimse tövbe vermez. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin.